Al canım. Al bebeğim. Al. Al aşkım. Al bebeğim. Aferin oğluma. Aferin canıma. Al canım. Al kızım. Al oğlum. Al canım. Sen de bunu al. Bana kalmadı. Dur getirelim. Al anneciğim. Hemen ye. Hemen ye, o almasın. Hemen ye. Ay aşkım. Al anneciğim. Eşek sıpası seni. Hepsini sen mi alman lazım? Al al al. Onu kandırdık. Al sen bunu. Onu kandırdık. Al. Al bakalım al o gelmeden. Al anneciğim çabucak. Senden kaçmak ne mümkün? Dur vereyim. Sizden kaçmak ne mümkün? Kuzucuğum.